Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Bugün size Çanakkale burgusu modelinin yapımını anlatacağım. Sizin için küçük bir örnek çıkardım. Bunu şimdi örnek kurulumu ve nasıl yapıldığını anlatacağım. İlmeğimiz on altı ilmek. Ben yanlarına ikişer tane de ters koydum. on altı ve katlar olarak hesaplarsanız on altı, araya da bir tane ters koyarsanız on yedi. Modelimiz on altı ilmek. Şu gördüğünüz kısım on altı ilmek. Ona göre modelinizi hesaplayabilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığını anlatalım. on altı ilmek modelimiz, ikişer tane de ben kenarlarına ters ilmek koydum. İki tersimizi ördük. bir, iki, üç, dördüncü ter, düze girdiğimiz zaman iki tane tersimizi ördük. bir, iki, üç, dördüncüye girince iki kere doluyoruz şişimize ve çekiyoruz. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ördük. Dokuzuncuya girdik ve çift doladık gene. Çektik. <clears throat> Ondan sonra üç tane düz ördük. iki de kenar terslerimizi ördük. Arkaya geçtik. Arkadan da iki tane ilmeğimizi örüyoruz. bir, iki, üç tane ördükten sonra şu çift doladığımız ilmeği gördüğünüz gibi ön tarafa geçirdim. Örmeyeceğiz onu. Orada kalacak. Diğer ilmekleri ters olarak örmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi buradaki de çift doladığımız ilmeği gene ön tarafa aldım. Diğer ilmeklerimi ters olarak örmeye devam ettim. İki tane kenar ilmeğimi ördüm. Sonra bir, iki, üçüncüye girdim. Yani bir önce dörde girmiştik, sonra üç, iki diye kaydırarak gideceğiz. Çift doladım ve çektim. Sonra bir, iki, üç, dört ilmek ördüm. Şu daha önce çift dolayıp çıkarttığımız ilmeğimizi çektim ve düz olarak ördüm. Bunu ördükten sonra bu taraftaki çift dolayıp çektiğim ilmeğimi de ördüm. bir, iki, üç, dört tane ördükten sonra beşinciye girdim ve çift doladım.
<clears throat> İlk önce biraz karışık gibi gelse de bir tane model yaptığınız zaman mantığını anlayacaksınız. Aslında gayet kolay ve zevkli bir model. Çift doladığım ilmeğimi ön tarafa aldım, örmüyorum. Diğer ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arkada başka bir işlem yok. Sadece çift doladığım ilmekler örülmeyecek. Burada gene çift doladığımı çıkarttım. Kenar ilmeklerimi ördüm. İki kenar ilmeğimi ördükten sonra bir, ikinciye girdik ve çift doladık. Çift doladıktan sonra daima dört tane ilmek örüyoruz. bir, iki, üç, dört tane ördükten sonra daha önceki sırada çift dolayıp bıraktığımız ilmeğimizi çekip düz ördük. Sonra şu aradaki iki tane daha önceki çektiğimiz ilmekleri örüp bu taraftaki çektiğimiz ilmeği çektik ve ördük. bir, iki, üç, dört taneden sonra beşinciye girip çift doladık. Gördüğünüz gibi sadece bu arka taraftan çift doladığımız ilmekleri çıkartıyoruz, örmüyoruz. Başka bir işlem yok. Tekrar iki kenar ilmeğimizi ördük. Son ilmeğe girdik. bir, iki, üçüncü ve bu da dördüncü. Son ilmeğe girdik. Çift doladık. bir, iki, üç, dört tane ilmek ördükten sonra şu bir önceki sırada çift doladığımız ilmeğimizi düz olarak ördük. Aradaki dört ilmeğimizi ördükten sonra bu taraftaki ilmeğimizi çektik ve düz olarak ördük. bir, iki, üç, dört tane ördükten sonra beşinciye girip çift doladık. Gene arkadan çift doladıklarımızı örmeden bıraktık.
Burada gördüğünüz gibi dolayacak ilmeğimiz kalmadı. dört tane ördük. Bir önceki sırada doladığımız ilmeğimizi çekip düz ördük. Aradaki ilmeklerimizi ördük. Buradaki ilmeğimizi çektik. Gördüğünüz gibi bu sırada içine çift girip hiç ilmek dolamadık. Çünkü bir sonraki sırada burgumuzu yapacağız. O yüzden arkadan bütün ilmekleri ters örerek gidiyoruz. Evet, şimdi ön yüze geldik. Hem burgumuzu yapacağız hem de şu anda gördüğünüz gibi dört tane ilmeğimizi çektik, bitti. Yeni ilmek kurulumuna başlayacağız. Nasıl kuruyorduk? İki kenar ilmeğimizi ördük. bir, iki, üç ördük. Dördüncünün içine girip çift doladık. Daha sonra ortada kalan şu sekiz ilmeği burgu yapacağız. Çıkarttım. Sol şişimle öndeki dört ilmeği aldım. Sağ şişimle ön taraftan diğer dört ilmeği aldım. Yer atlattım ve bunları şimdi sekiz ilmek öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dokuzuncuya girip çift dolayacağız. Geri kalan ilmekler düz olarak örülecek. Çift doladıklarımı gene örmeden bıraktım. Eğer model size karmaşık geliyorsa video ile birlikte elinize bir parça ip alıp başlayıp benimle birlikte bir parça burguya kadar örerseniz modeli kavrayacaksınızdır. İki kenar ilmeğimizi ördük. Bu sefer bir, iki, üçüncüye girip çift doladık. Çift doladıktan sonra daima dört ilmek örüyoruz. bir, iki, üç, dört. Ve buradaki daha önceki sırada çift doladığımız ilmeği çekip düz ördük. Bu taraftaki çift doladığımız ilmeği de çekip Düz ördük. bir, iki, üç, dört tane ördükten sonra beşinciye girip çift doladık. Bu modelde burgu olduğu için biraz büzüyor. O yüzden örgülerinizi bunu göz önünde bulundurarak ilmeklerini biraz fazla başlamanızı tavsiye ederim. Normal örgü gibi değil. Her zaman burgu örgüyü büzer ve daha çok ilmek başlamak gerekir. Ben bu modelin tamamını örmedim. Sadece gelen istekler üzerine küçük bir parçada anlatım yapıyorum. Bir ilmek ördük, ikinciye girip çift doladık. Çift doladıktan sonra bir, iki, üç, dört tane örüp buradaki ilmeğimizi çekip düz ördük. Aradaki iki tane ilmeğimizi ördük. Daha önceki çektiklerimizi arada örüyoruz ve bu ilmeği ondan sonra çekip örüyoruz. bir, iki, üç, dört taneden sonra beşinciye girip çift doladık. Uzun süre vaktinizi almamak için hızlı örüyorum. Çünkü yapılan herhangi bir işlem yok. Sadece ters. Ön sıraya geçtik. İki tane kenar ilmeğimizi ördük ve son ilmeğimizdeyiz. Girdik, çift doladık, çektik. bir, iki, üç, dört tane ördük ve buradaki ilmeğimizi çekerek düz ördük. Aradaki ilmeklerimizi ördük ve buradaki ilmeğimizi çekerek ördük. bir, iki, üç, dört taneden sonra son ilmeğimizi doladık ve çektik.
İki kenar ilmeğimizi ördük. Gördüğünüz gibi burada ilmek kalmadı. Son çektiğimiz burada dört tane örüyoruz. iki, üç, dört ördükten sonra bir önceki sırada çift dolayıp bıraktığımız ilmeğimizi ördük. Aradakileri örüyoruz. Ve buradaki çift dolayıp bıraktığımız ilmeği düz olarak ördük. Geri kalan ilmekleri de düz olarak ördük. Burada burgu yapacağımız için hiç çift dolama yapmadık. O yüzden arkadan komple ters olarak örüyoruz. Burada burgumuzu yapıyoruz. Yeni model kurulumunu yapıyoruz. Bir kere daha göstereyim. İki ters ördük. bir, iki, üç. Dördüncüye girip çift doladık. Aradaki sekiz ilmeğe burgu yaptık. Bu vurduğumuz sekiz ilmeği örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz taneden sonra giriyoruz ve çift doluyoruz. Yeni modelimize de başlamış olduk bu arada. Modelimiz bu kadar hanımlar. Gördüğünüz gibi Çanakkale burgumuz. Kolay gelsin.